Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte e, challenge yapacağız. Bu bizim ilk videomuz. Bir de abone olmayı unutmayın. Like atmayı unutmayın. Desteklerinizi bekliyoruz. Şimdi e, challenge'ımız şöyle. Öncelikle şu kutuda bir tane kartlarımız var. Üstünde e, sayılarımız var. E, burada da bir tane e, kapağımız var. Bunu böyle buraya koyuyoruz. Kameraman karıştırıyor. Şimdi challenge'ımıza başlayalım. Taş kağıt makas yapacağız önce. Kimin seçeceğini belirlemek için. Hadi yapalım. Taş kağıt makas. Taş kağıt makas. Taş kağıt makas. Ben seçiyorum bir sayı. Ben e, bunu alacağım. E, iki çıktı. Şimdi Ali'de. Seç Ali. Ali'ye de altı çıktı. Tabi al onu. Koy. Şimdi açma açma. Koyalım. Şimdi biz e, dışarı çıkıyoruz. E, kameraman da tabakları karıştıracak. Bunları koyacak boş olan tabaklara. Gel biz çıkalım.
Evet arkadaşlar, onlar şimdi dışarıya çıktılar. Ben de bunları koyacağım böyle. Bir yandan da çekiyorum. Biz daha ilk videomuz gerçekten de. Desteklerinizi bekliyoruz. Daha iyi videolar gelecek. Şimdi karıştırdım arkadaşlar. Şimdi bir de bunları ben normal olarak karıştıracağım. Böyle karıştırıyorum. Zaten açmayacaklar tabakları. Seçecekler, sonra açacaklar. Gelebilirsiniz.
Geldik.
Evet, geldiler. Şimdi bir tanesini seçin ve açmayın.
Ama önce
Sadece seçin. Evet, önce taş kağıt makasla belirliyoruz.
taş, kağıt, makas. Ben başlıyorum. Ben bunu seçeceğim.
Evet.
Sen de.
Tamam, sen hangisini seçiyorsun Ali? Açmayın. Şimdi üç, iki, bir deyince açıyorsunuz, tamam mı? üç, iki, bir. Evet.
Ben
Şimdi Ali'ye bir ceza çıktı. Bunu siz açın bakalım ne yazıyormuş. Ali okumayı bilmediği için havanız okuyacak.
Aa, tekrar seçecek.
Evet arkadaşlar, e, bu pas oluyor aslında.
Tekrar.
Yani tekrar seçecek ama zaten diğer tabakta da bir ceza var.
Pas.
Onu da şimdi çeksin bakalım. Çek al, diğer tabağı aç. Evet, iki çıktı. Açın ikiyi.
İki.
Ne gelecek bakalım.
İki
Kameraya göster bakayım o ne.
Yine pas.
Evet, yine pas çıktı arkadaşlar. Birinci turumuz böyleydi arkadaşlar.
Şimdi arkadaşlar videomuzun sonuna geldik. Ee, tekrardan desteklerinizi bekliyoruz. Görüşmek üzere.